Kapatmayın canım gözleri, baksanıza bana. Alo.
Merhaba.
Merhaba demeden niye dönüyorsun arkana hemen?
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Merhaba. Evet.
Bir.
Sürpriz.
Sürpriz ikinize de. Arkanı dönmene gerek yok Elif. Ben sana hemen böyle göstermeden zaten vereceğim. Sürprizleriniz bu sefer küçük sürprizler. Hani size kaybetmiştim ya ben e, bugün şeyde basket oynarken.
Evet.
Tamam. Bir saniye, elini alır mısın lütfen? İkinize de böyle küçük küçük sürprizler. Yok Elif. Sana bu sürprizi vereyim ya. Kalpli olan senin olsun. Aç, açtım açtım. Bir şey yok ya. Al. Ne o?
Bucek.
Hayır ya. Ha şeker bunlar. Çikolata çikolata. <laughs> Çikolata çikolata bir şey olma. Bana atma ya Elif. Harbiden, harbiden oyuncak değil çikolata ya.
Buysa. Anne şimdi.
An- o zaman anneninkini ben yanlış verdim. Anneye çikolata verecektim. <laughs> Ne oldu?
Vardı bu.
Ama bunlar çikolata Elif, bak böyle yiyorsun bunları bak. Al ağzına hemen at.
Nasıl çikolata baba?
Gördün mü bak ne kadar güzel. <laughs>
Çok kötü.
Sinekler hadi neyse de örümcekler gerçekten kötü. <laughs> Arkadaşlar Lera, Lera örümceğe hiç bakamıyor, dokunamıyor. Örümcek görünce çıldırıyor.
Evet.
Onun için ee, güzel değil mi?
Yeter.
Beğenmediniz ama çikolata bak ye, ye böyle ucundan.
Değil. Çikolata kötü uzun.
Ama olsun, görüntüsü öyle ama çikolata baksana. Şaka söylüyorum ya, plastik çikolata değil.
Ben korktum.
Ne var korkacak?
Bu oyuncak.
Evet. Güzel miydi Elif sürprizim?
Evet.
Evet, bu oyuncak.
Beğendiniz mi şakayı?
Evet, bu oyuncak.
Evet.
Evet evet oyuncak plastik kızım.
Neyse.
Şunun içine koy da dökülmesin onlar. Bunları şimdi alalım kenara. Ee, tamam arkadaşlar, artık bay bay yapıyoruz.
Bye bye.
Arkadaşlar bay bay, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Siz, sizi çok seviyoruz evet.
Taksi. Ben gidiyorum.
<laughs> Sen gidiyorsun. O zaman ben bu kalan sürprizi, gerçek sürprizi anneye vereyim o zaman ha.
Bana.
E sen gidiyorum dedin.
Ay. Oo. Çok güzel.
Barbie yatak.
Yaptım.
Barbie yatak. Aslında Barbie değil ama Barbie de herhalde buna yatabilir Elif. Baksana ne kadar büyük bir şey.
Çok güzel.
Büyük ve gerçekten güzel bir şey. Yatağın üzerindeki avize, o yan taraftaki portmanto bana hepsi böyle çok şık geldi ya. Çok beğendim ben de gördüğüm zaman. Anlily, hani geçen hafta bir tane açmıştık ya banyo.
Evet.
Hatırlıyor musunuz? Bu da onun e, yatak odası aynısının.
Evet. Çok
Çok pahalı değil, çok pahalı şeyler değil. E, otuz lira civarında bir şeydi bu. Yani çok ucuz da değil ama pahalı da değil.
Sen şimdi ben ben.
Baktım e, kim Çin malıymış. Çin malı. Furkan plastik getiriyor. E, Çin malı arkadaşlar. Dur bakayım. Açık mı diyecektim. Açık değilmiş. Bugünlerde bize hep açık oyuncaklar geliyor. <laughs> Bir yerlerden şöyle bu açık değilmiş. Hop.
Hoppa. Şu
Gerçekten güzel bir şeymiş. Bakalım şimdi plastiği nasıl, parçaları nasıl, detayları nasıl bir bakalım, inceleyelim beraber Elif.
Evet.
Şunu şöyle şu tarafa koyayım. Çok mu var?
Evet.
Yardım edeyim mi ben de çıkarmanıza?
Biz yaptık.
Ama şununki daha duruyor sanki. Bak şurada. Dur şuradan şöyle yardım edeyim ben size. Hop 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 hop. Heh. Tamam. Tamam.
Bu, bu buraya takıyorsun her şeyi.
Oo, bayağı bir bayağı bir komplike bir şeymiş bu ya. Şunun nerede parçası? Zemini. Orada mı? He. Buraya takıyorsun herhalde Elif.
Bu çanta buraya.
He. Ha, bu şöyle yatağına yemek getirmek için. Ha, yok, makyaj. Makyaj şeyi bu. Makyaj masası.
Buraya bu koyuyorsun.
Bakayım. Çok güzel ya. Ha, bunları da portmantoya asıyorsun değil mi böyle? Çantaları. Harika. Çok şık.
Barbie.
Anlili'ymiş Elif o bebeğin ismi. Barbie değil de.
Barbie.
Bak.
Barbie'ye benziyor ama. Çok güzel.
Evet.
Battaniyesi de var. Şu yastık Elif senin şeye benziyor. Barbie'nin yastığına benziyor. Hani bir tane yatakta Barbie yastığı vardı ya senin Barbie evinde. Yatır bakayım. Uzun yalnız bayağı. Ayakkabıyla mı yatırıyorsun? Kızım ayakkabıyla yatılır mı hiç? Çıkarsana ayakkabılarını. Ayıp be.
Hoppa ya.
Hoppa ya. Evet.
Hoppa ya.
Tam Barbie de buna sığar Elif de. Barbie'ler de yatabilir. Şöyle. Yatır hadi, ben de ona bir makyaj setini getireyim. Bakalım makyaj yapabilecek mi yattığı yerden.
Otur Barbie.
Ya şunu aslında burada oynamak lazım. Çünkü arka zemini de bak çok güzel yapmışlar. Arka fonu evin.
Evet.
Renkli renkli görüyor musun? Duvarları boyalı, resimler var falan böyle. Abajur var orada, komodin var. Arkasını da yani güzel yapmışlar. Ama bunu şu Barbie'nin evine koyabiliriz. Barbie'nin evinin içine.
Evet.
Orada çok güzel olur bu.
Peki.
Aslında öyle daha büyük bir tane daha yap alabiliriz her şeyden.
Evet.
Var mı acaba öyle daha büyük kartondan veya ta- ahşaptan?
Bakalım.
Ahşaptan ben bir tane görmüştüm ama çok pahalıydı. yedi yüz liraydı.
Hmm. yedi yüz lira Barbie.
Barbie'nin evi mi?
Evet.
Rüya evi.
Evet.
Barbie'nin rüya evi. Bir tane kendimiz kartondan yapalım mı ev?
Yapalım.
Ha? Kartondan, büyük kartondan. Hani Elif'in cipinin geldiği karton epey ama onu bozduk artık. E, top doldurduk içine, bozduk.
Hı.
Evet, bununla makyaj yapıyor Elif.
Evet.
Aynası.
Eneko.
Parfüm herhalde o.
Evet, yemek olur.
Yemek de koyabilirsin evet bunun üstüne.
Bu telefon.
Böyle. Telefon mu o?
Hayır.
Evet. Evet.
Bakayım nereden anladın telefon olduğunu.
Hayır.
Evet.
Bu ayakkabı.
Hayır kızım, ayakkabının orada böyle olmaz da. Ben parfüm diye düşündüm ama telefon da olabilir. E, koysana bunu yerine. Yatağın üzerindeki bak şu, şu çok güzel olmuş. İstersen bunları çıkartabiliyorsun. İstersen bunu değiştirebiliyorsun. Ondan sonra bir de çantası da, iki tane de çantası var. Senin Barbie'nin de bir sürü çantaları var Elif.
Evet.
Bunları Barbie'ler de kullanabilir, değil mi? Bakayım. Açılıyor mu bu? Açılıyormuş. Güzel. Yani plastik, plastiği kötü değil arkadaşlar.
Ayakkabı.
Kaliteli, yani çok kaliteli olmasa da iyi bir plastik. Şu çantaların plastiği böyle çok iyi değil ama yani bebeğin parçaları kötü bir plastik değil.
Bak.
Ayakkabılarını buraya koydun. Güzel olmuş Elif. Şunları da böyle asabilirsin buraya. Bu çantayı da böyle asalım. Heh, giderken seçip alsın. Ve e, ben en çok bebeğin pijamalarını çok sevdim.
Evet canım.
Gördün mü pijamalarına? Dikkat ettin mi? Dur. Elif dur, şu pijamalarını göstereyim arkadaşlara yakından.
Ben bu beğendim.
Pijaması çok şeker. Şortlu bir pijama. Bir de şey e, böyle üzerinde mantarlar galiba bunlar. Mantara benziyor. Tam da anlayamadım ne olduğunu şunların arkadaşlar. Siz anladınız mı? Anlily yazıyor üzerinde. Güzel şeker bir e, pijama olmuş.
Ben bu beğendim.
Bakayım bir de saç testini yapalım. Bizim bebek kalitesinde geçebilecek mi? Saçları çok yoğun değil arkadaşlar. E, seyrek bir saçı var.
O bak o kapatma.
Yani ama gene de çok kötü durmuyor işin doğrusu.
O kapatma koyalım.
otuz otuz dört liralık bir şey için bence güzel bir oyuncak. Bayağı bir e, aksesuarda olan bir oyuncak.
Ben
Elif, Elif bundan güzel oyunlar çıkartabilir değil mi Elif?
bak ben yıkıyorum, ben yıkıyorum.
Elif o temizlik için mi? Yapma lütfen.
Evet.
Ama yapma kızım öyle ya. Ayakkabıları da şık. Ayakkabılarını da asalım hadi senin yaptığın gibi böyle buraya.
<laughs>
Portmantoya. Tabii öyle ayakkabıyla yatılmaz. Bak Elif doğru yapmış, çıkartmış ayakkabılarını. Dur o kolunu kaldıralım öyle ser bunu. Heh. Şimdi ört üstünü. Uyusun artık mışıl mışıl.
Uyuyacak.
Uyu, uyu artık bakayım hadi. Anlily. Anlily. Söyle bakayım Elif ismin neymiş?
Anne.
Anlily, Anlily. Heh. Arka zemine bunu koyacağız. Fona. O zaman daha güzel görünüyor. Anladın mı? Şöyle şuraya koyduğun zaman bak şöyle koyduğun zaman burasını tam onun için yapmışlar arkadaşlar. Arka fonda böyle duvarda duvar kağıdı var, ayna var, komodin var, işte resimlikler falan var, raf var. Daha şık ve hoş olmuş öyle olduğu zaman. Oynamak için böyle oynanabilir veyahut da dediğim gibi Elif'in Barbie odasının içine koyabilirsiniz.
Evet.
Ve buna başka elbiseler de giydirebilirsin Elif. Ee, o küçük bebeklerin, diğer bebeklerin hepsinin elbiseleri buna olur. Ama Barbie'nin çantaları, aksesuarları da olur buna. Bu şekilde çok güzel oyunlar çıkartabiliriz bununla. Uyansın artık canım, çok uyudu. Bu kadar da bu kadar uyanmaz kızım. Uyan uyan Anlily. Alo. Zil yok mu kapıda ya? Nereden ne, nasıl çalacağız zilini? Alo uyan uyan.
Tamam canım, tamam. Bırak. Madem uyanmıyor artık uyusun o zaman. Rahatsız etmeyelim. Artık, artık tamam. Anlili hadi rahatsız etmiyoruz seni. Sen uyu bakayım. Yapma canım. Bakın bunu aslında şey de yapmışlar. Bak kulağının kenarında delik var. Yani küpe için de yer bırakmışlar ama küpe çıkmadı şeyden.
Hadi.
Acaba bunlardan bir tanesi falan mı küpe oluyor? Yok. Yani küpe takmak için bir yer bırakmışlar. Bizim diğer oyuncakların var mı küpeleri?
Evet.
Öyle mi? İşte bazı küpe olanları buna takabilirsiniz küpelerinde. Beğendin mi Elif?
Evet.
Çok mu beğendin, az mı beğendin?
Çok.
He?
Boya çok.
Ben de beğendim arkadaşlar. Yani şöyle, şöyle beğendim tabii.
Nasıl nasıl?
Şimdi bu şu oyuncak eğer Barbie e, yatak odası olsaydı yüz liraydı minimum.
Göster. Göster boya.
Belki yüz liradan da fazlaydı. Ama e, işte ismi olmayan bir şey olduğu için, e, ürün olduğu için otuz lira, otuz dört lira öyle bir şeydi fiyatı.
Boya. Ben boya. Sen boya.
E, onun için bence bu fiyata güzel bir oyuncak.
Neyse.
Eğer kendiniz oyunlar üretiyorsanız çok zevkli oyunlar üretilebilir bundan. Biz Elif'le yapacağız, değil mi Elif? Hadi arkadaşlara bay bay yapıyor muyuz?
Evet. Bye bye.
Bye bye.
Bye bye. Görüşürüz.
Arkadaşlar bay bay. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz.
Çok çok.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyoruz. Yorum yazmayı ihmal etmeyin lütfen. Bir de videoları beğenmeyi ihmal etmeyin lütfen.
Bye bye.
Öpücükler size.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Go.